Merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem. Uzun bir süre oldu biz görüşmeyeli. Birazcık işlerim vardı, o yüzden buralara pek bakamadım ama geri döndüm arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir masalı canlandıracağız. Hangi masal biliyor musunuz? Namı diğer Kül Kedisi, yani Cinderella'yı canlandıracağız güzel arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım masalı güzel bir şekilde oynatabiliriz ve siz de beğenirsiniz. Ben biraz hazırlık yaptım. Masalın hepsini bugün yetiştiremesek bile iki part şeklinde yapmayı düşünüyorum. Kanalımızda oyunumuza geçmeden önce hala abone olmayan arkadaşlarım varsa ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma like atmayı, yorum atmayı da sakın unutmayın. Bildirimleri aktif ederek de videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar size son bir şey daha söyleyeyim. Bundan sonra artık canlı yayın da yapacağız sizinle birlikte. Haberleşeceğiz ve canlı yayında birlikte oynayacağız güzel arkadaşlarım. Bu güzel haberi de verdikten sonra hadi artık oyunumuza geçelim. Şu arkada gördüğünüz ev var ya, işte bu. Orada başlayacak. Evet, bir şatoya benzemiyor ama en azından biz orayı bir şato gibi düşüneceğiz ve masalımızı oynayacağız. Biliyorsunuz Cinderella'nın masalında üvey annesi ve üvey ablalarıyla birlikte yaşıyordu ve üvey ablasıyla annesi onlara kötü davranıyordu. Kül kedisi de kendi evinde bir hizmetçiden farkı kalmamıştı artık. Bakalım Kül Kedisi'nin serüveni, masalı nasıl başlayacak? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarların birinde bir tane Kül Kedisi adında bir kız yaşarmış. Kül Kedisi'nin annesi öldükten sonra babası bir kadınla evlenmiş. O kadın aslında çok iyi gözüküyormuş ama çok kötü biriymiş. Kül Kedisi'nin babası öldükten sonra onu kendi evinde bir hizmetçi gibi görmeye başlamış ve tüm işleri ona yaptırırmış. Ve hiçbir şekilde yatacak yer vermediği gibi şöminede küllerin dibinde yatmasına izin verilmiş sadece. Bakalım Kül Kedisi neler yaşamış? Burada Kül Kedisi'nin üvey ablaları var. Çok masum gözüküyorlar ama aslında Kül Kedisi'ne çok kötü şeyler yapıyorlar. Bakalım ikinci katımızda ne var? Burada üvey annemiz var. Biraz sinirli söyleniyor. Neden sinirli bakalım. Kül kedisi! Kül kedisi! Neredesin sen? Çabuk gel buraya. Şu dağınıklığa bak. Buraları toplamanı söylemiştim sana. Her şey yerde. Neredesin sen? Seni pis kül kedisi. Kül kedisi korkmuş.
İlk önce ne olduğunu anlayamıyor. Sonrasında da korkuyor. Çünkü annesi ona bağırmış. Ah ah, annem bağırıyor. Aman Allah'ım. Üvey anne, üvey anne, hemen geliyorum. Cici anneciğim, ne oldu? Seni gidi işe yaramaz hizmetçi parçası. Buraların ne hali böyle? Ben sana buraları toplama diye mi burada yer veriyorum? Çabuk buraları topla. Daha bir sürü işin var. Özür dilerim anneciğim. Çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim anne. Ben aslında toplamıştım ama dağılmış, anlamadım nasıl olduğunu. Kes ağlamayı. Çabuk şuraları topla. Ben güzel kızlarımla vakit geçireceğim. Seni pis kül kedisi. Ben şimdi aşağı gidiyorum. Buraları toplamadan sakın odadan çıkma. Tamam anneciğim, tamam. Hemen topluyorum buraları. Seni işe yaramaz. Evet, annemiz kızlarının yanına gitmiş. Kül kedisi çok üzgün. Buraları ben nasıl toplayacağım? Daha yeni toplamıştım. Yine dağılmış. Daha sonrasında hemen işe koyulur. Çok yoruldum buraları toplamaktan. Belim ağrıdı. Uykum geldi. Her yerim ağrıdı ya. Yazık, kül kedisi tek başına tüm evin yükünü çekiyordu. Her şeyi hazırlıyordu. Çok üzülmüştü bu duruma ama yapacak bir şey yoktu. O evde kalabilmesi için, kalacak bir yerinin olabilmesi için mecburen kötü kalpli üvey annesine katlanmak, onun dediklerini yapmak zorundaydı. Ama aslında kül kedisi çok iyi bir kızdı. Çünkü her zaman için iyi niyet düşünürdü. O kadar kötülüğüne rağmen cici annesini ve kız kardeşlerini yine de severdi. Buraları topladığıma göre gidip de yemeklerini hazırlayayım. Ben de seni çağırmaya geliyordum kül kedisi. Yemekleri de hazırlamamışsın yine. Anneciğim, ben buraları topluyordum, o yüzden hazırlayamadım. Kusura bakma. Ben bilmem. Çabuk in ben aşağı, şu yemekleri hazırla. Aşağı inmişler. O kadar işinin arasında yardım etmedikleri gibi sürekli de bağırıyorlar kül kedisine. Olmaz ki ama böyle. İşte benim güzel kızlarım. Demek burada oturuyorsunuz. Sen nereye oturdun öyle kül kedisi? Sana oturabileceğini kim söyledi? Ben sana izin verdim mi oturabilmen için? Sen kimden izin aldın? Ha? Özür dilerim anne. Birazcık yorulmuştum sadece. Kalk çabuk oradan, git yemekleri hazırla. Tamam anne. Kül kedisi burada yemekleri hazırlaya dursun bakalım. Ne yapıyor anne ve çocuk kızlar? Şu kül kedisi yok mu? Bıktım artık ondan. Anne ama o olmazsa bize kim yardım edecek? Her şeyimizi yapıyor o bizim.
Her şeyimizi yaptığı için böyle zaten. Bak biz oturuyoruz, o çalışıyor. Benim güzel kızlarım. Siz harikasınız zaten. Doğru söylüyorsun bebeğim. Siz sakın başka işler görmeyin. Tamam mı? O benim güzel kızlarım. Ay ne kadar da güzelsiniz siz böyle. Teşekkür ederim anne. Biz kül kedisinden daha güzeliz değil mi anne? Tabii ki de benim güzel kızlarım. Kül kedisi neymiş? Siz çok güzelsiniz. O çok çirkin birisi bir kere. Hizmetçi parçası o. Sanki bu ev onlarınmış gibi davranıyorlar. Aslında bu ev zaten kül kedisinin. Babasının da çünkü. Ama kendi evinde hizmetçi olarak çalışıyor. Bakar mısınız? Ah, bir davul sesi mi duyuluyor? Bakalım dışarıdan şu pencereleri bir açalım. Ay, havada soğukmuş. Bir ses mi duydum? Evet evet anne, ben de bir ses duydum. Duyduk duymadık demeyin. Kralımız prensimiz için ne yapıyor? Bir balo düzenliyor. Bu baloya gelen tüm genç kızların arasından prensimiz kendine evlenecek güzel prensesimizi bulacak. Ülkedeki tüm bekar kızlar zengininden fakirine bu baloya davetlidir. Herkesin bilgisi olsun. <gasps> Anne, prens balo veriyormuş. Yaşasın. Yaşasın anne, yaşasın. Çok mutlu oldum anne. Ben de çok mutluyum. Kesinlikle prens bizi seçecek. Bizim gibi güzel kızı buldu. Kimi seçecek başka? Tabii ki de benim güzel kızlarım. Sizden güzeli mi var ülkede? Bu sırada kül kedisi yemekleri hazırlarken o da duyuyor tabii ki. O da böyle ne yapmış, tencereye falan koymuş. Ne yapsın, yemeğini hazırlıyor. Dolapta da bir şey kalmamış. Alışverişe gitmesi gerekiyor. En iyisi şöyle bir kapatayım da şuradaki başka şeylere bakayım. Hiçbir şey de alınmamış. Şimdi yine ona kızacaklar. Ama o da çok mutlu oldu. Çünkü neden? Ülkedeki tüm bekar kızlar diyordu. Oley oley, ben de gidebileceğim oraya. Hemen annemle konuşayım. Cici anneciğim. Ben de duydum. Ne oldu, niye geldin sen? Bu sefer kızlar da sinirli. Neden geldin sen kül kedisi? Yemek yapsana bize, karnımız acıktı bizim. Anneciğim evde yiyecek bir şey kalmamış da markete gitmemiz gerekiyor. Biz mi gideceğiz markete? Sen gideceksin tabii ki de kül kedisi. Doğru söylüyorsun anneciğim. Bir de anne, ben biraz önce bir şey duydum da. Acaba ben de gelebilir miyim sizinle baloya?
Ne duymuşsun sen bakayım? Prens balo veriyormuş evinde. Ben de gelebilir miyim anne? Bu sırada tabii kadın gülüyor. Çok komiğine gitti. Kızlar duydunuz mu? Kül kedisi bizimle baloya gelmek istiyor. <laughs> Hayatımda bu kadar komik bir şey duymadım ben. Hangi kıyafetle geleceksin? Kül kedisi hizmetçi kıyafetinle mi? Kül kedisi dalga geçmelerine alışmış olmasına rağmen her zaman için çok üzülüyormuş. Çünkü ona hep kötü davranıyorlar. Hiçbir zaman kül kedisine güzel bir şekilde davranmıyorlar ki. O da çok üzgün. Ne yapacağım ben diye düşünüyor. Kes ağlamayı, kes. Tamam. Ama eğer alışverişe gider, evdeki tüm ama tüm işleri bitirir, yemeklerini yapar, kızlarımın elbiselerini ütüler, onların saçlarını, makyajlarını yapar. Daha sonra da işte evin her şeyini temizleyip toz aldıktan sonra fırsatın olursa hazırlanıp gelebilirsin tabii. Kül kedisinin üvey annesi biliyor ki tüm işleri yapması çok zaman alacak ve kül kedisi tek başına çalışıyor. Tüm evi temizleyip, kıyafetleri ütüleyip, yemekleri yapıp, markete gidip hepsine nasıl yetişeceğini bilmiyordu ama o da çok istiyordu baloya gitmeyi. O da en nihayetinde bekar bir genç kızdı ve o da prensle tanışmak istiyordu. O yüzden de her şeyi kabul etti. Tamam anneciğim, olur, söz veriyorum. Hepsini yapacağım. Tüm dediklerini yapacağım ve sonrasında ben de baloya geleceğim değil mi anne sizinle? Tabii tabii gelirsin. Sen hele bir işlerini hallet. Hadi bakalım önce markete gitmekle başla. Tamam anne, hemen markete gidiyorum ben. Ve kül kedisi markete gidip de evdeki işleri gördükten sonra balo için hazırlanmaya başlayacak arkadaşlar. Ve bugünlük videomuzun sonuna geldik güzel arkadaşlarım. Umarım buraya kadarki, ay konuşamadım arkadaşlar. Buraya kadarki olan kısımdaki yaptığım şeyleri beğenmişsinizdir. Videonun ikinci partını da yarın tekrar yükleyeceğim arkadaşlar. Bakalım Kül Kedisi baloda prensle tanışabilecek mi? Gidebilecek mi baloya? Hepsini birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın güzel arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum ve size video çekmeyi çok özlemişim. Birlikte sizinle canlı yayında oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Onun için birkaç ayarlama yapmam gerekiyordu. Hepsini tamamladım. Sizinle birlikte oyunlar oynayabileceğiz güzel arkadaşlarım. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri aktif etmeyi sakın unutmayın. Tekrardan sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.